Kova burçları ve yükselen kovalar hoş geldiniz. Bu videoda Nisan ayını konuşacağız. Ben artık haftalık videolar çekmeyeceğim. Aylık videolar çekeceğim eskisi gibi. Ama hafta içerisinde de gökyüzünün önemli olaylarıyla ilgili sizin karşınızda olacağım. Yani gene hafta içerisinde de görüşüyor olacağız. Ama böyle haftalık videolar olmayacak. Şimdi bu ay cesaretiniz çok yoğun. Kendinizi rahatlıkla ortaya koyacağınız bir gündeminiz var. Ve samimi ilişkiler, özellikle sizin için konuşmak, iletişim, eğitim konuları çok ön planda olabilir. Kendinizi rahatça ortaya koymak isteyeceksiniz, cesaretli olacaksınız, risk alabileceksiniz ve yani böyle dediğim dedik, çaldığım düdük durumu veya egonuzu vesairesi, liderlik durumunuzu salın gitsin, herkes görsün. Bayağı güçlü bir ay yani kısacası. Özellikle kovalar için yakın çevre, kısa yolculuklar, bununla birlikte ticari konular, teknik konularla ilgili de bayağı fırsatlar veya gündemler olacaktır. Ve Mars'ta ikizlerde olduğu için aşk hayatınızda da gayet yoğun bir şekilde ilerleyeceksiniz. Ama birazcık bu aşk hayatınız hani daldan dala konmak veya karar verememek, şu mu olsun bu mu olsun gibi durumlarda olabilir. Hala hazırda bir aşk hayatınız varsa da orada biraz kavgalardan, gürültülerden uzak durun derim. Eğlenceli, keyifli, gayet samimi, enerjisi yüksek bir ay olacak. Veya çocuklarla ilgili konular varsa onlarla da çok fazla mücadele gerektiren konular olabilir. Birazcık hırs yapabilirsiniz, sertleşebilirsiniz. Bunlara dikkatli olun. Sevgiyle yaklaşmakta her zaman fayda var. Konuşurken yükselebilirsiniz. Bu çocuklarınız olur, herkesle biraz daha iletişiminize dikkatli olmanız gereken bir dönem. Yani kendinizi ifade ederken biraz daha yumuşak, daha o soğuk havanızdan uzaklaşarak daha samimi ama hani o samimiyet bazen gereğinden fazla sıcak olup yükselmesin derim. Bu konularla ilgili bir ay olacak. Sizi de aslında belki bol bol küçük küçük seyahatlere çıkarsınız. Belki şöyle söyleyeyim, Mart ayında biraz sıkıştık ve işler çok hızlı ilerlemedi. İlişkiler zorlandı ama biraz kendimize döndük. Biraz daha fedakarlık yapmak zorunda kaldık. Şimdi tabii hayat hızlandı. Biraz gaza basma zamanı, işlerde belki yoğunlaşma zamanı, değil mi? Kararlar alma zamanı ama bunu böyle çok hızlı giderseniz ayın sonunda böyle fıt diye inebileceğiniz bir ay. O yüzden şimdiden söyleyeyim, böyle yavaş yavaş ilerlemenizde fayda var. Ama bunlarla ilgili de güzel küçük notlarımı zaten Astrologsitare adında Instagram'ıma koyuyorum. <laughs> Oradan da bunlarla ilgili detayları tabii ki de okuyabilirsiniz. Günlük hem storylerimde hem de postlarımda sizinle paylaşıyorum. Şimdi Bu hızlı bir başlangıç var, net. Ve 5 Nisan'dan sonra bu daha da bir ivme kazanacaktır. Burada bir yeni ay var ki bu sizin uzun zamandır belki sizi sıkıştıran, zorlayan bir konu. Yani aklınızda, yüreğinizde, kalbinizde olan bir konu. Hani geçmişten getirdiğiniz de olabilir ama sanki bu retro gibi geçmişten getirmek değil bu. Hali hazırda orada bir konu var ve o sizin hayatınızda biraz daha zorluk çıkartıyor. Nasıl yapacağımı bilmiyorum gibi. Bu 5 Nisan'da o böyle pıt diye açılacak ve onu önünüzde göreceksiniz. Biraz sorumluluklarla birlikte alacağınız bir konu. Şimdi bu dediğim gibi iletişim konusu çok önemli. İkili ilişkilerdeki iletişim hem de. Ve yazışmalar. Yazışmalarınıza çok dikkat edin bu dönemde. Yanlış anlaşılmalar olabilir. Eğitimle ilgili fırsatlarınız olabilir. Yakın çevrenizle ilgili gelişmeler olabilir. Teknik ve ticari konularda kararlar almanız gerekecektir. Şimdi buradaki en önemli konu zaten biraz da ikili ilişkiler. Koç, karşıda da tabii ki bir hayat görüşü var ve orada bir ben diyen bir durum var. Bencil olan, bencilliğinize bakacağınız bir durum var. Bu tarafta da daha naif, orta yolu bulmak isteyen, dengesi bozulduğu zaman ne yapacağını çok da bilemeyen, daha kararsız bir tutum var ve siz bu ilişkiyi bir arada tutmak durumundasınız. Hem iletişim hem ilişkiler sizin için en aşk hayatınızın çok yoğun olduğu bir dönem aslında. Eğer kalbiniz boşsa yani birisi gelecektir muhakkak. Eğer işle ilgili bir konu varsa da bu daha iletişime bağlı belki bir iş gelebilir. Şimdi burada kendinizi nasıl ortaya koymanız gerektiğini aslında en çok da siz biliyorsunuz. O samimiyet konusunu belki daha çok düşünmeniz gerekiyor. Ve çünkü kovaların o bir soğuk durumu vardır. Daha bir insanlardan uzak, farklı bir yere koyma. Ama burada bu samimiyeti belki ortaya koymanız gerekecektir. Çünkü şimdi biz bir şekilde seviliyoruz. Karşımızdaki de bir şekilde severek veya da sevmeyi öğrenerek geliyor. Ama bunlar meçleşmediği zaman bir eksiklik hissiyatı oluyor ve bunu ilişki içerisinde öğrenmemiz gerekiyor. Yani sen, ben, alma verme dengesi. Biraz fazla verdiğiniz zaman dengeler bozulmaya başlıyor. Diyorsun ki hep sen diyorum, benim burada kişiliğim nerede? İlişkinin içerisinde ben neredeyim? Öbürküsü çok fazla ben dediği zaman iki tarafta yıpranmaya başlıyor. Uzlaşmaya birazcık varmamız gereken bir dönem. Şimdi 9 Nisan'da bunun haricinde de 9 Nisan'da Jüpiter Retrosu başlıyor 12 Ağustos'a kadar. Şimdi ben zaten Jüpiter yay videolarını YouTube'a koydum. Oradan bakarak sizi etkileyen konularınızı seyredebilirsiniz. Yükseleninize göre de dinlemeyi unutmayın. Burada bir hesaplaşma var. Yani kaç aydır Jüpiter yayda ilerliyor. Siz bir şeyler yaptınız, bir bakış açısı kazandınız, bir şeyleri geliştirdiniz, büyüttünüz veya büyütemediniz. Tamam, tam bir hesaplaşma. Neler yapacaktım, neler yaptım veya yapmadım. Eksik yaptıklarım, fazla yaptıklarım, benim dışımda olanlar, geliştirmeye çalışıp geliştiremediklerim, hepsinin bir muhasebesini yapıp daha iyiye nasıl götüreceğinize bakıp ondan sonra Ağustos'tan sonra Jüpiter açıldıktan sonra önünüze birkaç ay daha olacak. Orada bunları artık hayatınızı artık katabileceklerinizi hayatınıza veya kendinize katmaya çalışacaksınız Jüpiter yaydan çıkana kadar. Bu her yıl Jüpiter bir burca girdikten sonra belli bir süre retrosu ve muhasebesi, oradaki aldım verdim dengesini iyi oturtmanız gereken bir dönem. Kendiniz için hem de buradan alıp yani bu bolluğa ne kadar erişip erişmediğinizle veya da sizi ne kadar tatmin edip etmediğiyle alakalı bir muhasebe durumu ki bu faydalı olduğunu düşünüyorum ki çıkmadan şöyle bir elimizdekilere bakalım. Şimdi Merkür ve Venüs de Koç'a giriyor. Merkür 17 Nisan 6 Mayıs arasında Koç'ta, Venüs de 20 Nisan'la 15 Mayıs arasında Koç'ta. Yani bu iletişim, eğitim veya yakın çevre, ticari konular, teknik konular böyle daha çok hayatınızın ortasında. Burayı belki para harcayabilirsiniz. Belki buradan gelen paralar, gelişmeler ve olabilir. Veya yakın çevrenizle ilgili ilişkiler. Yani bir anda çevreniz değişir, yanınızda yani daha önce fark etmediğiniz birisini fark ediverirsiniz ve ilişki olabilir. Kesin aşk hayatınızla ilgili zaten bir mücadele söz konusu var. Onu da hani es geçmemiş olursunuz. İş konusuyla ilgili büyük bir mücadele, farkındalıklarınız, hayat felsefeniz, inançlarınızla ilgili büyük bir mücadele ortaya koyacaksınız muhakkak. Şimdi buradaki kadınlar, güzellik, sanatsal konular, kendinizi ifade. Burada sadece buna gündeminize zaten de şimdi kendinizi ifade ederken biraz sakin kalmaya çalışın. Çünkü çok fevrileşebilirsiniz zaman zaman. O soğuk bir tavırla yaklaşırsanız da karşınızdaki bunu çok fazla algılayamayabilir. Bunlara özellikle dikkat edin. Sonrasında 19 Nisan'da bir dolunay var ama ona gelmeden önce Venüs ve Neptün birleşiyor. 8 Nisan'la 12 Nisan arasında. Şimdi burada bir hayaller, aşk, böyle uçuşan böcek, kuşlar, böcekler tarzında böyle romantik bir, ruhani bir aşk durumu var aslında. Bunu birkaç gün böyle tadıyla yaşayacaksınız ama birkaç o günler geçtikten sonra bir anda gerçeklerle yüz yüze kalabilirsiniz. Yani onlar tam bir gerçek olmayabilir ama böyle tadı da damağınızda kalacak birkaç gün, zaten hayat daha o günlerden ibaret olduğunu düşünüyorum. O yüzden yaşamanız niyetindeyim. Çok korkmayın, çok kaçmayın ama yani böyle bir huşu içerisinde bir dönem olabilir.
Tabii ki de gerçeklerle yüz yüze geldiğimiz zaman o koçun, yani daha sonra Merkür Venüs'ün koça girmesi, o mücadele, o hırs, öfkeler, kontrolsüz risk almak, kendi cesaretinizi böyle karşınızdakine hard şey gibi vermek, tabii işler iyice ondan sonra yoğunlaşacak ve 19 Nisan'daki dolunayla birlikte de ilişki dengesi birazcık zorlaşacak, strese girecek, gerilimli bir hal alabilir. O yüzden ifadelerinize lütfen dikkat edin. Özellikle 19 Nisan'da gerekiyorsa görüşmeyin diyeceğim kadar yoğun bir gündem olabilir. Şimdi tabii görüşmeyeceksiniz de ne olacak? Olacak şey sonrasında da olacaktır muhakkak. O yüzden sakin kalmakta veya ay başından beri çok fazla yükselip bu arada böyle bir krize düşmek yerine akıllıca ilerlemekte fayda var. Şimdi ve 21 Nisan'la 24 Nisan arasında da böyle ilişkileri bir yere getirdik ama yani Dolunay'la birlikte de çatışmalarla birlikte kopma noktasına gelen şeyler olabilir. İlişkiler olabilir, konular olabilir. İki insan arasındaki bir konunun kopması da olabilir. Değişmesi olabilir. Ama bu konu biraz bizi yaralayacak. Geçmişten yaralandığımız bir yere dokunacak ve biraz üzülebiliriz. O yüzden ondan sonra da 24 Nisan'la 1 Mayıs arasında birazcık tabii üzgün, hani aldanmış, aldatılmış, böyle kötü, hiçbir şey yapmak istemeyen, biraz kendi kendinize kalmak istediğiniz, çok mücadele etmek istemediğiniz bir dönem, birkaç gün daha doğrusu geçirebilirsiniz. O yüzden dediğim gibi bunlar daha rahat atlatılabilir. Lütfen dengeleri iyi koruyun. İlişkilerinizde, ifadelerinizde, hayat inancınızı, felsefenizi karşınızdakine iyi anlatın. Sevgi dilinizi iyi anlatın ve karşınızdakinin sevgi dilini iyi çözün derim. Şimdi 29 Nisan'da da Saturn Retro'ya giriyor. Bayağı bu ay yok yok maşallah. 19 Eylül'de de çıkacak. Şimdi bunu böyle haftalık videolarda daha çok değineceğim. Çünkü bütün yaz etkisi olacak bir konu. Çünkü Yengeçle Oğlak aksındaki tutulmalar Satürn'e bağlanıyor ve Saturn Retrosu da yazın, yani bu tutulmalardan dolayı daha da sıcak geçeceğini bize bir haber veriyor. Zorlayacak gibi duruyor birazcık bizi. Bu şekilde gayet enerjisi yüksek bir aslında ay bizi bekliyor. İlişkilerinizi sıkı sıkıya tutun ve onları daha çok geliştirmeye çalışın diyorum. Ve kendinize çok iyi bakın. Sosyal medya hesaplarımdan da beni takip etmek için Astrologsitare yazarsanız Twitter ve Instagram'a, ki Instagram'daki daha geniş kapsamlı oluyor. Bekliyorum efendim hepinize oraya. Bay bay.